Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir günlük vlog çekiyoruz. Ben evi bayağı bir değiştirdim. Size minik bir tanıtım yapayım. Arkadaşlar bu annemiz. Annemizin adı Arzu. Babamızın adı da Kaan. Burada bir tane kızımız var. İsmi Bilge. Ay pardon, bunun adı Duru. Bunun adı Bilge arkadaşlar. O zaman şimdi sizlerle bir günlük vloga başlayalım. Arkadaşlar 2 dakikalık bir şey yapmam gerekti de. Neyse. Saat şu an, telefonum nerede benim ya? Telefonum nerede? Neyse. Saat şu an 7. Sabah 7. Ve biz birazcık erken uyandık. Evet, saat 7'de uyandık arkadaşlar. Kızlarımız hala uyuyor. Onları saat 8'de uyandırmayı düşünüyoruz. Bari birazcık uykularını alsınlar. Bence de. Neyse biz şimdi üstlerimizi değiştireceğiz. Daha doğrusu Kaan değişecek. Çünkü işe gideceğim arkadaşlar. Neyse ben bir üstümü değişeyim, siz çıkın. Evet. Ben de o sırada size ev turunu yapayım. Neyse arkadaşlar orada giyinsin. Bir de köpeğimiz Bafu. Duru tokasını çıkarmıştı. Tokası şurada. Ay alamıyorum. Ya, orada kaldı neyse. Bazen Duru o tokayı alıyor, kendisine takıyor falan. Neyse. Biz de minik bir ev turu yapalım. Buradan başlayalım. Burası benim minik Bilge'min odası. Evet. Burada onu uyum uyumuyor diye izlemek için bir tane koltuğum var. Bu benim. Halı olmazsa olmazımız. Bu minik bir yatak. Dolabımız var. Buraları daha doldurmadık yeni taşındığımız için. Burada da minik bir tane şey var. Gece lambası ama yaklaşınca böyle benim de rengim değişiyor ona göre. Neyse. Şimdi burası kızımın odası. Arkadaşlar ben giyindim şimdi. Eşim Arzu'ya minik bir şaka yapacağız. Ay ne yapıyorum ben ya? Eşyamı uçurdum ben. Neyse. Yavaşça gidelim. Çarpıla çarpıla gidiyorum ya.
Evet arkadaşlar, kızım da ne yapıyorsun sen? Ne güzel böyle diye korkutacaktım. Korkumu Türkçeyi unuttum, bay bay. Neyse. Arkadaşlar ben bir işe gideyim de bu devam etsin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Burası Duru'nun odası. Burada onun resim çizmesi falan için bir tane masası var. Burada kıyafetleri var. Normalde tamamen dolu da şu an bir tanesinin üstünde <laughs> giyiyor. Buraları süslü olsun diye şöyle şeyler yapıştırdık. Böyle oyuncakları var şu rafta. Şu kıyafet üstüne olmuyor diye kaldırdık. O kadar yani. Şurada da onun gece lambası var. 2 dakika açayım şöyle. Ama pek kullanmıyor. Burası salonumuz. Şöyle. Bu Duru'nun peluş oyuncak. Neyse. İşte buralarda koltuk var, masa var falan. Şu resmi daha dün kargodan sipariş etmiştim. Dün geldi. Var ya o kadar güzel ki üstü de vardı ama tam gelmedi. Yani üstü daha gelmedi. Üstü yarın gelecek galiba. Neyse. Burada sesim biraz kısık gibi çünkü dediğim gibi saat daha 7 ve biz sabahın köründe uyandık. Burası da benim ve Kaan'ın odası. Burada kıyafetlerimiz var işte, parfümüm, kitabım falan filan, işte bir şeyler var. Şimdi bir saate bakayım ben. Arkadaşlar saat bayağı bir 8'e geliyor. Biz de o zaman Duru'yu uyandıralım. Duru anneciğim. Ne var? Ama ne var demiyorduk anneciğim. Efendim. Uyanalım mı artık? Kızım ama bence uyanma vakti geldi. Bak güneş bile açtı annem. Neyse arkadaşlar bak 5 dakika daha uyu sonra kalkıyoruz ama. 5 dakika ama. Tamam 5 dakika. Arkadaşlar o 5 dakika daha uyusun, biz de Bilge'yi alalım. Ay bizim gülüşünü yerim. Arkadaşlar bu Bilge çok tatlı değil mi? Şu Bilge için, sadece Bilge için bir like alabilir miyim lütfen ya?
Emzik istiyorum, o yüzden uyandım. Yoksa uyanmazdım. Arkadaşlar şimdi bugün günlerden pazar, okul yok. Evdesiniz. Neden Duru'yu zorla uyandırıyorsunuz diyeceksiniz. Biz dışarıya gideceğiz. Çünkü pazar günü evde boş boş durmayalım. Yani dün durduk bari bugün durmayalım diye bir Duru'yu uyandırmak istedim. Saat 8 şu anda. Öğlende falan bir Robo kafeye falan bir yere gideriz bence. Öyle bir yerlere gideriz işte. Hatta size ne giyeceğimi göstereyim. Gel annem. İki şey arasında kaldım. Ya şunu giyeceğim. Şöyle duruyor. Çok tatlış. Ya da ay, yanlış şeyi aldım. Ya şunu giyeceğim. İkisinin arasında kaldım. Şimdi size bunları göstereceğim. Arkadaşlar bence bunu giymeliyim. İçimden bir his bunu giy diyor. Ama bence bu birazcık uzun kollu falan ya. Terleyebilirim, bilmiyorum. Ama içimden diğer bir his de bunu giy diyor. Bence bu hava için uyumlu olan bu. Yani bence bunu giymeliyim. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar ben kararımı yaptım. Bence havaya falan göre bunu giymeliyim. Şunları da asayım da bari. Neyse bunu giyiyorum. Şimdi minnacık bir hazırlanayım ama önce Duru'yu uyandırayım. Sen burada ne yapıyorsun ya? Buraya bırakmışım bunu da. Kesinlikle onu ben alıp bırakmadım. Kızım uyanmışsın işte. Yo uyanmadım, bak uyuyorum. Bir bakalım seni neden uyandırıyorum. Neden? Pazar günü özel olarak okul mu yaptırdılar? Hayır kızım. Okul alışverişi mi yapacağız? Asla gelmem. AVM'ye gidiyoruz. Ne? Uyandım ben. Uyandım. Hatta bak koşuyorum. Hatta bak. Emziğim düşmüş. Kızım olsun, onu yıkarız. Şuraya koy. AVM'ye gideceğiz değil mi? Evet. Sana biraz üst almak istiyorum. Ama önce bir kahvaltı ederiz. Tamam. Ederiz.
İstersen bu arada şunu veya şunu giyebilirsin. Ben hep zaten her gün bunu giyiyorum. Okula da bunu giyiyorum. Hayır, zaten okul kıyafeti bu. Her yere bunu giyiyorum. O yüzden bunu giymeyeceğim. Şunu, ay hayır bu değil. Bunu giyeceğim bakın. Çok tatlı. Tamam kızım hemen giy çünkü AVM'ler kapanacak, geç kalıyoruz. Tamam dur. Artık ben kendim giyinebiliyorum arkadaşlar. Öğrendim. Evet benim kızım öğrendi. Şimdi gel saçlarını toplayacağım senin. Dur bakalım şurada. Ay dur olmadı. Önce bir kolay tarama spreyimi sıkalım. Tamam. Tamam anneciğim. Şimdi sen kardeşini al, salonda birazcık oynayın. Ben de kendi saçımı yapayım. Arkadaşlar ben 2 dakika bir yapıp geleyim. Arkadaşlar bu sefer saçlarımı düzleştirip önlerini şöyle örgü gibi bir şey yaptım. Annem saçlarını nasıl olmuş? Anne bu sen misin? Kızım şaka yapma. Tamam ya dur bir olmalıyım. Arkadaşlar size şöyle bir duyuru yapayım. Sütten güzel bir şey yok. Özellikle anne sütünden. Evet arkadaşlar bu da Duru'nun size duyurusu. Allah Allah. Neyse biz hemen bir arabayla 2 dakika dışarıya çıkıp gelelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir hediyelik eşya yerine geldik. Buradan evimiz için bir şeyler bakacağız. Anne bak kızım kardeşimi şuraya koy. Bir şey olmaz değil mi? Yok koy sen koy. Kızım ne yapıyorsun? Anne bir 5 dakika bekle. Bekle. Bak. Ay, ne yapıyorsun kızım? Anne kardeşimi çöpe atacağım değil mi? Kız saçmalama, ben de seni çöpe atarım valla. Gördünüz mü arkadaşlar, kardeşimi benden çok seviyor. Ne alakası var? Kız kim böyle atmış, ben de atmadım. Neyse. Şöyle bakalım. Kızım bu yılanı ister misin? Ay. Arkadaşlar beğenmedi. Neyse. Ay. Çantaya bakın. Arkadaşlar yeni yıl olsaydı şunu alırdım ama yeni yıl çoktan geçti. Neyse. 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 Şık şık şık. Anne sana yağmurluk seti olarak ay. Ay.
Ya. Ne alayım annem, bak şemsiyesi var. Ay diye. Başka? Ay gelemiyorum. Ay gelemiyorum. Zınzıya başka. Bir tane böyle yağmurlu var, alayım mı? Ay. Güzel. Belki giyeyim. Ama giymezsem kızmak yok çünkü belki dedim. Tamam anne, sen kardeşim tut. Tamam, ben birazcık kardeşimle oynayacağım. Bu hey. Neyse arkadaşlar, onlar orada eğlensinler. Ben şöyle bakalım. Su makinesi alsam mı almasam mı diye düşünüyorum ama bence gerek yok ya. Evet yok. Aa, benim parfümüm var ama şu parfüme bakın. Ay şeker gibi kokuyor ama fazla kokusu var. Biraz çok fazla kokusu var. O kadar da çok ben. Şunun bir üstüne bakabilir miyim? Arkadaşlar şu üstün güzelliği nedir Allah aşkına? Ben şunu da alayım. Alabilir miyim? Şuna bakayım. Ay yok, bu ne? Şuna bakabilir miyim? Yok. 2022'nin eşyalarıymış bunlar. 2022 mi bu? Ben bunu daha yeni görüyorum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar evime şöyle bir şey alsam ya. Bence bir salonun kenarına, her evin salonuna böyle bir şey lazım. Şunu da alayım hemen. İyi ki kızımı gönderdim. Altta uçan balon var. İlla anne al diye bağırırdı. Aynen şöyle. Uçan balon mu? Anne al, anne al, anne al, anne al, anne al. Demiştim ben size kızım uçan balon yok. Ha o zaman tamam. La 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 Selena Selena. Neyse arkadaşlar, ona şemsiye aldık. Acaba bir tane de bana mı şöyle bir şemsiye alsam bakın. Ama bu aralar o kadar çok yağmur olmuyor. Acaba almasam mı? Almıyorum. Hakkınızı helal edin, almıyorum. Aa, oo. Çok tatlış bir şapka. Bunu alayım. Belki ay bizim köpeğin adı ne? İşte bizim köpek kullanıyor işte. Köpeğin adını unuttum. Bir saniye, öyle unutulan bir adsa adını Adı Duman olsun. Kara duman. Aynen çok yakıştı. Kara duman. Kara duman. Nerede? Neyse. Ne? Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse. Her neyse. Arkadaşlar kaç gündür almayı unutuyorum. Bebek bezi. Turu için lazım valla. Şunu Duru görmesin. Şöyle saklayalım. Duru'nun onu görmemesi lazım. Duru görürse bittik demektir. İyi ki Duru bilmeyin çünkü. Neyse. Arkadaşlar şunu hatırlıyor musunuz? Bir ara herkes kullanıyordu. Ve uçuyordu. Uçtuğu da bu. <laughs> Aynen çok uçuyor. Neyse. Her şeyden neyse diyorum ya. Neyse bu alışveriş de böyle olsun. Ay yine neyse dedim. Durmadan neyse diyorum. Anne ben alışverişimi yaptım. Göreceklerin evde göreceksin işte. Sürpriz olan. İyi. Arkadaşlar 2 dakika bir AVM'ye gittik. Akşam olmuş. Şunu şöyle bir açalım. Annem otur seninle şunları açalım. Hoppa. Şunu bana ver. Birinciden başlıyorum. Bakalım neymiş. Ben de birinciyi unuttum. Bebek bezi. Hani onu şöyle odama götürüyoruz arkadaşlar görmüş. Niye? Utanıyor. Bunu kara duman için aldım. Evet anne. Kara dumanım benim. İsmini nereden biliyorsun? Ben değiştirdim. Senden duydum. Evet arkadaşlar bakın şöyle durun. Ben şunu bir ayarlayayım. Arkadaşlar şu yana koydum. Bence gayet güzel oldu. Bakalım karanlıkta nasıl oluyor. İyi, gayet iyi aydınlatıyor bence. Diğerine geçiyoruz. Bu benim kıyafetim. Yeni aldım ama yer yok. Şuraya koyayım ben. Şapkayla aşırı. Neyse. Bu da kızım senin işte. Odaya koyarsın. Arkadaşlar dediğim gibi akşam oldu. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.